Buyursunlar İhsan Tarkan.
Hayatımda daha az haksız bir şey izlemedim. Ciddi söylüyorum. Ee, ilk açılış konuşmamı kısa tuttum ki orada bir şeyler anlatmaya çalıştım. Aslında bunların alt metninde yatan, sen dedin ya performans falan. Performans da var, başka şeyler de var. Mesela şu an gümbür gümbür ilerleyen bir Almeda var. Almeda galiba mavi takıma geçtiğinde averajı sıfırdı. Yani kırmızı takımda bir var bir yoktu, ne oldu belli değildi, yeni gelmişti filan. Mavi takıma geldikten sonra şu an averajı en zirvede. Batuhanların, Yusuf'ların, o mavi takımda Ayşe'nin oynayamıyor maalesef. Evet ama yani şu an averaj olarak konuşuyorum en zirvesinde. Ve her gün üçte üç. Bazı günler üçte iki yapıyor. Program öyle bir başlıyor ki bugün. Almeda'nın dün verdiği bir sayıyı konuşuyor herkes. Vay efendim Meryem'e, Meryem'le oynarken motivasyonu düşükmüş. Niye koşmamış? Volkan ayrı bir röportaj veriyor. Oradan işte Dişah ayrı bir röportaj veriyor. Biz izleyicilerin dikkatini oraya çekmeye çalışıyorlar. Biz e, affedersiniz yani geri zekalıyız. Her gün üçte üç yaptığını anlamıyoruz bu kızın, göremiyoruz. Ama o gün verdiği sayıyı böyle böyle altını çiziyorlar. Bakın Almeda sayı verdi. Belki de bilerek verdi çünkü Meryem'le araları iyi vesaire vesaire vesaire. Doğuş çıkıyor ki oradan diyor ki ya diyor alma sayıları alma biz bu takım falan. Hayırdır ya Doğuş? Her gün sen Almeda sayesinde belki de yemekler yiyorsun. Artı üçle başlıyorsun oyuna ya. on iki dokuzdan sonra kazandığınız bütün oyunlarda Almeda'nın hakkı var. Bütün oyunlar on iki on bitiyor, on iki sekiz bitiyor, on iki on bir bitiyor. E ne olacak on iki on bitiyor. Her gün üç sayı alıyor bu kız size. Her gün. E bir de almadığını düşün. Eksi altı oluyor o zaman. Alma ne demek ya? Alma diye bir de röportaj veriyor. Doğuş gerçekten şimdi bak bu saydığım isimlerin e, son oylamadaki ortak özellikleri beraber kişiye oy atmaları. Neydi? Ayşe, Batuhan, Sevgi. Onları izlemedik. Ama Doğuş, Yusuf, Dişah ve Volkan bu dörtlü ilk saydığım üçlüyle beraber yedi kişi hep beraber bir kişiye oy attılar ve muhtemelen bir gruplaşma söz konusu. Ve galiba Doğuş da o gruba şöyle ufaktan böyle bir e, yanlıyor. E şimdi bunun içinde bazı hareketler içerisinde ve şu an karşı oldukları kim var? Üç tane bir oluşum var orada. Pınar Sakalı bir grup var. Bir de Poyraz'ın uzaklarda kurduğu bir köy var. Poyraz'ın da içinde olduğu. Artık son dönemde Yunus Emre'nin Almeda'nın sık sık oraya gittiği bir durum var. Ve Almeda da çok başarılı. Böyle olunca ben hedeflerin bir anda oraya yöneldiğini düşünüyorum. Patates tamamen bahane. Anlattıkların evet. Yalancı mıdır değil midir bilemem ama Dişah'ın düpedüz burada yaptığı haksızlık gözümüze çarpıyor. Çünkü Dişah Yusuf gibilerin gazını alarak ben yemek yapıyorum o zaman istediğimi yaparım modunda. Yok öyle bir şey. Yani sen yemek yapıyorsan istediğini yapamazsın. Sen yemek yapmıyorsun, sen haksızlık yapıyorsun. Sen yemek dağıtımında gelmeyen adama yemek vermemeye kalkıyorsun. Sen eğer yemek yapıyorsan bir kişi sana bir şey emanet etmişse başkalarının emanetini koruyorken o kızın emanetini belki de bilerek korumuyorsun. Belki de bilemeyerek ama korumuyorsun. O senin yemek başına geçmen demek onun da hakkını savunman demek. Sen hak savunmuyorsun. Sen sadece Yusuf gibi sana yakın olan isimlere ve diğerlerine bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Sana biraz uzak olan, sezon başından beri en uzak olan kişinin de hakkını yemeye çalışıyorsun. Ve bariz belli oluyor. Yalan mı söylüyor söyle ben bilemem ama hakkını yiyorsun. Ben görüyorum. Bayağı bariz yiyorsun. Ondan sonra da Yusuf çıkıyor ki oradan diyor ki işte yemek yapan kişiye karışılmaz, işte yemek yapan kişiye falan. Bunların da gazını duyuyor şey e, Dilşah, onunla hareket ediyor. Siz diyor annenize evde bir şey söyler misiniz? Ya benim annem, benim kardeşimle olan e, lokmamı ayırabilir mi ya? Bana büyüğü ona küçüğü verir mi ya? Böyle bir şey var mı yani bu hayatta? Sen nasıl örnekler veriyorsun ya? Anneye laf söylenir miymiş? E senin o zaman anne dediğin kişi niye haksızlık yapıyor? Niye ayırıyor? Ona küçük patatesi veriyor, öbürüne büyük patatesi veriyor. E görüyoruz bunları. Geçen gün pilav olayında da yaşattı bize bunu. O zaman haksızlık yapıyorsa çıksın bu işin içerisinden. Bunu kendisine menfaat olarak çeviriyorsa Dilşah yapmasın bu işleri. Çünkü bunu resmen silah haline getirmişler. Silah haline getirmişler. İstediklerine doğrultuyorlar. İstedikleri kişi kim? Almeda. Hazır dediğin gibi de fevri hareketleri var. E bu kız artı otuz beş averaja gitmiş. Her gün de takım onun sayesinde rahatsız oluyorlar. Biz bunu bu adadan nasıl göndeririz? Bunun derdine düşmüşler. Kırmızı takım bir denedi. Yapamadılar. Mavi takıma gitti. Şimdi mavi takım da böyle deniyor. Ne yapalım? Belki de benim üstüme yürür diyorlar. Bak benim üstüme. Ya bugün konseyde bir anlatması var Doğuş'un hikayeyi. Bizim izlediğimiz başka, anlattığı başka. Kız diyor ki ben de böyle mi örnek vereyim? Sanki kızın böyle mi örnek vereyim dediği olayı öyleymiş gibi anlatıyorlar. Bambaşka bir yerlerden vurmaya çalışıyorlar. İstiyorlar ki o elindekini kafasına geçirsin. Aa Acun abi, aa Murat Ceylan bak bize vurdu. Bunu diskalifiye edin. Tek dertleri o. İnşallah Almeda bunu yapmaz. İnşallah orada da Almeda'nın tabii ki artık sinir stresine kaldık yani.
Buyurun.
Almeda kimin rakibi sizce? Ee, Sevgi'nin, Tuğba'nın, Dilşah'ın mı mesela? Yoksa Almeda Yusuf'un, Sema'nın, Ayşe'nin, Poyraz'ın, Batuhan Karacakaya'nın mı rakibi?
Sema'nın, Ayşe'nin bence.
Yani bence Doğuş'un bile değil. Açıkça söylemem gerekirse buradan. Evet, Almeda Yusuf'un rakibi, Batuhan'ın rakibi, Poyraz'ın rakibi. Bunlar olacak. Bu, bu düelloları izleyeceğiz biz. Biz bugünler için e, bugünlerle yaklaşacağız finale doğru. Hepsi de bunun çok güzel farkında. Sevgili Dilşah, olmaz olsun senden gelecek yardım denir ya, öyle bir nokta vardır hayatta yani. Yapma, yanına kalsın yeter ki bana bulaşma. Gelmez olsun senden bu iyilik.
Gölge etme başka ihsan eylemez derler.
Aynen öyle. Olmaz olsun. Ben bugün izlerken olmaz olsun dedim Dilşah. Böyle içimden dolu dolu dedim. Çünkü ben böyle bir uslup, böyle bir tavır, yanına almış bir sevgi zaten sürekli koy ya, kafana göre yap ya, kafana göre bana ne ya, ama onun bekleyeceğim ya, bilmem ne gibi bir ağız ve uslupta sevgi Dilşah'ı gazlıyor. Dilşah kendince belki bir iki ay daha e, iyi geçirmek için, ada şartlarını, düellolardan uzak durmak için kendince Almeda'yı böyle kötü göstererek Yusuflar tarafına, Ayşe'nin zaten yokluğunda adayı kollamaya çalışıyor belki. Bence böyle bir Ayşe'ye karşı bir e, siper olmuş ve hani Ayşe'nin yokluğunda bizim e, kraliçeliğimiz sarsılmasın mantığında. Kendince de oradan söz hakkı alabileceği bir şey bulmuş kendine yemek yaparak. Ne kadar yanlış. Günahtır ya bu bu arada bence. Orada herkesin hakkı olan bir erzak var. Bakın bu şey gibi bir yer değil yani, kibir, ukalalık değil. Böyle bir hak yok. Yani sen orada bu iyilik bile yapıyor olsan bu iyilik böyle yapılmaz. Bunu kafana yazmalısın Dilşah'cığım, bu bir. İkincisi de Bu bir iyilik değil. Ben bunun altına çizeceğim. Her günde bu konu açılırsa her günde çizeceğim. Sen orada Almeda o kadar doğru bir örnek verdin ki ben de o zaman sayı alıyorum diye benim daha fazla söz hakkım olsun. Ne kadar saçma gibi aslında bu örneği verdi. Yusuf her ne kadar anlamasa da veya anlamak istemese de bu örneği. Yusuf diyor ki çünkü kadın yemek yapıyor, ne isterse yapar. Senin o yemeği beğenmeme hakkın yok. Almeda da diyor ki ben yemeği beğenmiyor değilim. Ben şöyle dese anlarım. Dilşah ya patatesler çok kötü pişmiş. İşte çok pişmiş, az pişmiş dese anlarım. Kız ben hakkımı istiyorum diyor. Ben de o zaman daha çok sayı aldım, daha çok patates mi yiyeyim mesela? O da erzaktan mı girsin? Ya da adada benim söz hakkım geçsin. Çünkü bu patatesleri kazanmaktaki en fazla e, sayıyı ben aldım mesela mı desin? Ne kadar saçma olur değil mi Yusuf diyor Almeda. Yusuf yok, onu da anlamıyor. Siz annenize böyle konuşur musunuz gibi hayatıma gördüğüm en saçma ve yersiz örnek. Peki mesela annen seni acaba öyle mi sofraya çağırır Yusuf? Bunu da mı görmüyorsun? Dilşah'ın bu görüntüyü aldırmak istiyordum aslında ama şu an elimizde olmayabilir. Belki ileride. Bir adaya çağır, oraya çağrışı var yarışmacıları pilav dağıtacağı zaman. Böyle nasıl biliyor musunuz? Yok zaten, yetmeyecek zaten de dağıtacağım hadi. Böyle bir ses tonu, böyle bir üslup zaten çok az var artık yettiği kadar. Yani benim mesela orada olsam boğazımda kalır o yediğim şey. Bence ya Almeda'nın kalmıyor olması mucize. Dilşah'cığım bu e, böyle bir üslup yok. Yani bu yemeği yaptığın için böyle söverek bu yemeği servis etme hakkın da yok. Ben adada olsam derhal bu görevin Dilşah'tan alınması taraftarı olurdum. Çünkü belli bir tahammül seviyesi de değil demek ki. Çok bir tahammül seviyesi de gerekmiyor ama belki bir iç öfkesi var. Ee, içinden bir huzursuzluğu var ve bunu yarışmacı arkadaşlarının burnundan getirmeye çalışıyor. Seçtiği yarışmacı arkadaşlarının ne yazık ki. Almeda'nın mesela başka arkadaşlarına karşı tahammülü var. Artısını eksisini koyuyor patatesin üstüne. Bu e, bence hani gel, dedim ya günahtır diye. Bence hani konu yemek olduğu için cidden çok büyük bir hakkına girmektir ve kötü göstermeye çalışıyorlar. Almeda bence sakin bile kaldı. Sana şu konuda hiç katılmıyorum. Almeda evet kötü başladı ve frensiz başladı öfke kontrol anlamında. Ama şimdi biz Almeda'yı kendine göre kıyasladığımız zaman onun kendi karakterine göre ne kadar iler, ilerleme kaydettiğini görmeliyiz diye düşünüyorum. Belki sana bana göre hala fevri hareket ama kendine göre frenli ve dersini çıkarmış mı? Çıkarmış. O zaman yolu daha uzundur diye düşünüyorum. Umarım karşındaki kışkırtmalara umarım kalmazsın Almeda. Doğuş'un tamamen e, Yusuf'larla yürüyorum ve ben artık bunu iyice bir kanıtlayayım çabasıyla Almeda'ya karşı bu çıkışı var. Doğuş'un ağzından çıkan şu cümleye dikkat etmişsinizdir. Seni bir takıma biz, bu takıma biz kabul ettik ya diyor. Sormak isterdim orada olsam mesela muhabir olsam sorardım. Ee, siz kabul ettiniz derken yani Herhangi bir şekilde size soruldu mu, danışıldı mı? Almeda'ya böyle bir vize mi çıkardınız? Doğuş'um sana üzgünüm bir haberim var. O takıma, e, Almeda'yı o takıma Acun Medya koydu. Yani böyle bir karar çıktı.
Ama Doğuş Acun Medya'da da çalışıyor. Haberin yok senin belki.
Belki olabilir, belki Doğuş'a danışılmış olabilir, inan olabilir, bilmiyorum. Öyle bir özgüvenle. Seni buraya biz kabul ettik derken e, haksız, haksızlık, yani kibir vesaire olmuyor da Almeda'nın orada kendi patatesini ayırmış olması ve bunu baştan söylemiş olması mı size battı? Yani şeye seviniyorum bu arada mesela. Hani hiç geçmiyor ya. Hani yüzde yüz belli oluyor. Sonuçta biz genelde bu masada bazı konularda ayrı, ayrı fikir ayrılığına düşüyoruz. O zaman anlıyorum ki mesela işte Semih'e öyle geçmiş, bana böyle geçti. Demek ki işte bakış açısı farkı var. Bazı konularda mesela İsa'nın giriş yaptığı gibidir ya, hayatımda daha haksız olunan bir tartışma çok az gördüm dedi. Aynen altına imzamı atıyorum. Dolayısıyla da hiç geçmediğine emin olduğumun rahatlığıyla e, sözümü burada sonlandırıyorum.
Buyurun Semih Bey.
Sayın izleyenler, lütfen can kulağınızı açarak dinleyin. Çok önemli bir konu var. Genellemelerden uzaklaşmamız lazım. O genelleme ne? Yemek. Yemek ne? Yıllardır bana sokakta soruyorlar zaten. Semih, Survivor'da yemek var mı? Bu çok klasik bir soru. Survivor'da yemek yok. Bu yarışmacılar da yemek yaptığını söylüyor. Yemek memek yok. Yemek ne? Ali Nazik mi yaptı? Şey, şey Dilşah.
<laughs> Bravo ya.
Ya da portakallı Pekin ördeği mi yaptı?
Gerçekten.
Ne yaptı Dilşah? Patates vermişler. Erzak bu zaten. Olan bir şey yani yıllardır. Orada da bir çuval patates verilmiyor. Patates vermişler. O da patatesi ne yapıyor? Haşlıyor mu?
Evet.
Kızartıyor mu? Ne yapıyor?
Sosluyor.
Bunu neyi sosluyor?
Haşlıyor, sadece haşlıyor. Haşlıyor, haşlıyor.
Dalga
Haşlıyor. Bunu Almeda da yapabilir. Pınar da yapabilir. Eli kolu tutan her e, aklı eren birey yapabilir. Hele ki kadınlar daha rahat yapabilir. Almeda hayatında hiç patates haşlamadı mı? O zekası yok mu? Pınar'ın yok mu? Ama kız böyle bir misyon edinmiş. Ötekilerin de canına minnet. Yusuf tabii ki canhıraş bir şekilde e, Dilşah'ı savunacak. Çünkü Yusuf Almeida'yı eleştireceğine alıp diyor sahile gidip yemesini biliyorsun diyor. Sen de yiyorsun. Çünkü düzeni bozulmasın. Ama ben size başka bir şey söyleyeceğim. Yemek olayına netlik kazandıralım. Yemek yapma diye bir şey yok. Kimse burada yaptığını da büyütmeye çalışmasın. Ama yaptığını başka şekilde kurgulayanlar var. Şimdi ben şeytanın avukatlığını yapmak istemiyorum. Çünkü şeytanın ta kendisiyim. Ben yemem. Kimse de yemiyor zaten. Burada size net bir şey söyleyeceğim. Bu erzağı pişirme operasyonu bir tezgah olarak kurgulanıyor. Size net söyleyeyim.
Eğer gelip en sonunda öyle bir noktaya getiriyorlar ki olayı. Verin bizim erzağımızı o zaman, biz sizle yapmayacağız deseler, aa işte bölüyorlar takımı diyecekler. Öyle bir orada tezgah hazırlıyorlar ki yani orada muhtaç gibi bırakıyorlar. E kız da muhtaç değil aslında size. Ama söylemleriniz öyle tuhaf ki hep birlikte saldırıyorsunuz. Onun da sebebi ne? Bir, Almeida tuzaklarınıza artık düşmüyor. Kendi yolunu çizdi. Performans yapıyor. İki, Poyraz geldi. Poymedo oluşumu var orada. Yunus Emre de güç oyunları falan oralarda çıktı piyasaya. Farklı bir oluşum oldu orada. E Pınarlar da zaten orada başına buyruk bir grup var. Batuhanların, Yusuf'ların cephe zayıfladı gibi farklı cepheler açıldı. Çok rahatsızlar bundan. Çok rahatsızlar. Poyraz'ın burada devreye girip Almeida'yı koruması lazım. Ama belki Poyraz da aradan gaz da veriyor olabilir onlara karşı. Onu bilmiyorum. Poyraz'ın şu an elini görmedik biz. Poyraz'ın bir hesabı vardır orada. Ama Almeida tehlikeli. Poyraz gaz da veriyorsa vermesin. Çünkü diskalifiye de olabilir. Bunu bilmiyoruz. Almeida e, farklı sularda, derin sularda geziyor. Fakat net söyleyebilirim size, bu olayı, bu sabahki operasyonu tezgahlıyorlar. Çok net söylüyorum. Ama şunu unutmasınlar. Her tırtıldan kelebek olmaz.
Şimdi güzel bir noktaya temas ettin. Sana da izin verirsen ben de bir yorumlayayım. Ondan sonra heh, tamam yok sana vereceğim.
Konuya geçiyoruz tamam.
Şimdi sevgili Semih çok güzel bir noktaya parmak bastı. Ben Survivor'ı izlerken gerçekten bir belgesel izliyormuşum gibi izliyorum. Çünkü hayata dair çok ciddi örnekler sunuyor bize. Kırmızı takımda da mavi takımda da kendi teşkilatlanmasını kurmak, kendi sistemini yürütmek ve bu sistem üzerinden bazı insanları ötekileştirmek isteyen gruplar var. Bu noktada hemfikir miyiz? Hemfikiriz değil mi? Survivor'da da biz bunu çok görüyoruz. Bunu biz hayatımızda da çok görürüz aslında. Şimdi bu tarz sistem kurmak isteyen yapıların en önemli noktası kontrol noktalarını ele geçirmektir. Bakın, kontrol noktalarını. Survivor'daki kontrol noktaları nedir? Bir, yemek yapımı. Yemek yapımı kimin elinde? Hangi grubun elinde? İki, seçmeler. Bak, seçmeler kimin elinde? Bu da bir kontrol noktası. Üç, oy hakkı, sayısal çoğunluk. Bunlar kimin elinde? Şimdi bu tarz kontrol noktalarını ele geçirdikten sonra ötekileştirmek istediği yarışmacıyı sindirme politikası yavaş yavaş başlar. Onu gerek diskalifiye, onu gerek performans düşüklüğü, onu gerek e, sözlü tacizler. Bunları planlı bir şekilde ince ince işlerler. All Star yarışmacıları bu noktada profesyoneldir. Ama Almeida bu sisteme uymayan bir kadın. Neden biliyor musunuz? Kadın çünkü çok iyi. Bak çok iyi. Çok iyi olduğu için ya kardeşim seçmeler diyorsun.
Düzeni bozdu.
Kadının rakip seçtiği yok ki.
Yok.
Kadın geleni geçeni perişan ediyor, yeniyor, götürüyor. E dönüyorsun Oy hakkı onun elinde değil ama istediğin kadar düelloya yolla. Kadın düellodan çıkıp geri gelecek zaten. Şu anda içerideki halihazırdaki yarışmacılardan hangisini elenir Almeda?
Çoğunlukla da sindiremiyorsun.
E ondan sonra geriye kalıyor bir tane kontrol noktası. Yemek. O da zaten içerideki sistemin elinde. Onun üzerinden güç devşirmeye çalışıyorlar. Onun üzerinden ötekileştirmeye çalışıyorlar. Bu bizim hayatımızda da çok gördüğümüz bir şey. Şimdi bu kadın da bir baş kaldırıda bulunuyor. Tabii ki hareket, yani çok şey öğrenecek. Şöyle, ben senin dediğine yüzde yüz katılıyorum. Kendini çok geliştirdi. Ama üzerine de çok oynanmıyor. Daha da fazla oynanabilir normalde.
Ve oynanacak gibi duruyor.
Hani çok, çünkü yani diğerleri için çok tehlike arz eden bir yarışmacı. Böyle selektörleri yakmış geliyor. Yani iki haftada patküt bir anda diskalifiye bile olabilir yani.
Evet. Ama dikkat.
İki lafa bakar. Onu durduran, durdurmak isteyen pek kimse de yok. Niye millet Almeda'yı durdursun içeride? Almeda'yı durdurmaz. Ha, şimdi bir olay daha var. Bakın bir olay daha var. Bu da yıllardır ben bunu Survivor'da izliyorum ve gerçekten çok ayıp bir şey bu, biliyor musunuz arkadaşlar? Bir yarışmacıyı sayısal üstünlüğü elde ettiğiniz için Acun abiyle karşılaştırıp Acun abi önünde onu küçük düşürme mi diyeyim, haksız çıkarma mı diyeyim. Bakın Acun abi ne yapıyor? Bakın Acun abi ne yapıyor? Ya Acun abi kimdir abi? Acun abi bizim patronumuz ya. Bizim en üst mertebedeki birinci kişidir değil mi Acun Ilıcalı? Ya biz bu yarışmacıyı neden Acun abiyle devamlı bir karşılaştırma noktasına getiriyoruz? Ben bunu bir türlü çözemiyorum yani. Ya siz kendi içinizde bu olayı çözemiyor musunuz da kadının yaptığı veya herhangi birinin yaptığı bir hatada hemen Acun abi kartını devreye sokup topluca şikayet ederek biz bundan rahatsızız, bu buradan gitsin noktasına getiriyorsunuz? Şimdi bir görüntü dikkatimi çekti. Bakın bu, bu tartışmada Doğuş'la tartışıyor Almeda falan filan, bir sürü şeyler oluyor falan. Şimdi bir de Almeda'nın tabii Acun abiyle sonuçta yaptığı hareketler yanlış olduğu için doğal olarak Acun abi de gerekeni yapıyor. Cezayı verdi mi? Verdi. Ama Acun abi karşısında devamlı sıkıntılı pozisyonda ya Almeda. Şimdi o Doğuş'un oyun esnasındaki görüntüyü dördümüzün arasına verebilir misin Tuğba'cığım? Ee, özellikle ben şeyden rica etmiştim, Mustafa'dan rica etmiştim. Şimdi Doğuş oyuna geliyor. Bu tartışma olmuş ya, kaybediyor beyefendi. Kaybettikten sonra bütün bu mağlubiyetinin sebebini kime bağlayacak? Almeda'ya bağlıyor. Almeda yüzünden ben kaybettim diyor. Ve konuşmanın ilerleyen dakikalarında mevzuyu konseye getiriyor. Ve konsey üzerinden de yine Almeda'ya bir ultimatom veriyor. Bakın işte hani ötekileştirme, işte baskı diyoruz ya, bunlar üzerinden bir ses verebilir miyiz?
Yani. Yok yok tamam tamam konuşacağız.
Bunlar burada değil abi. Bura, bunda değil.
Konuşacağız.
Şu an dokunulmazlıktayız.
Bahane bahane.
Kader meselesi, bunları konseyde mi konuşacaksınız, adada mı konuşacaksınız bilmem.
Bahane. Ben buraya ben buraya motive olarak gelmedim kardeşim. Bu aksi iddia eden var mı? Var mı aksi iddia eden? Tuğba'cığım. Var mı aksi iddia eden?
Hadi hadi abi.
Heh, tamam mı?
Hadi abi burası yeri değil ya. Vallahi yeri değil şu an.
Çıkışım. Acun abi akşam kim varsa kim gereksiz çıktıysa o söyleyecek, merak etme.
Atamadın, kaybettin, kabul et. Tamam, ben de şimdi atamayabilirim, kaybedebilirim.
Merak etme.
Alabiliriz. Acun abi akşam konseyde kim? Sen merak etme. Çünkü biz seni Acun abinin önüne atacağız.
Tamam, çünkü vurmadı. Yani orayı beceremedik. Bari hani vurmaya yaklaştı, onu söyleyelim.
Keşke vursaydı diyorlar.
Tabii onu söyleyeceğiz veya onun üzerine neler koyacağız. Öyle olacak, böyle olacak. Ya bazı yarışmacılar çıktı. Bu Almeda ile ilgili şey dedi ya, benim dedi çoluğum çocuğum var dedi. Ben dedi şey hayat korkusu yaşıyorum dedi ya.
Tabii Asena dedi.
Ya öldürülmekten korkuyorum diyenler var ya içeride.
Benim kızım var dedi ya.
Bu anlamadım. İçeride katil mi var? Ben anlamadım ki. Hani ne var içeride onu anlamadım yani.
Yani yedirebildiğine gidiyorlar işte böyle.
Bazen kadına
Açıyorlar böyle ağızlarını böyle ne yedirebilirsek.
yani bu gerçekten çok ayıp bir şey. Ee, bu da ben Survivor'da çok gördüğüm bir şey. Bir yarışmacıyı Acun abinin önüne atmaya çalışmak. Ve maalesef bu noktada e, yalancı şahitlikler de yapıldığını çok gördüm. Yani burada kul hakkı var. Ya bunu yapamazsınız yani. Yapamazsınız. Yani görüşünü belli edersin. Ben Almeda'dan keyif almıyorum. Karakterimiz birbirimize benzemiyor. Meşrep olarak uygun değiliz. Beraber vakit geçirmiyoruz. Hatta yani kimse kimseyi sevmek zorunda da değil. Hani sevmiyorum da diyebilirsin ama başka bir şey. Olayı kadını tamamen yok etmek üzerine kurmak başka bir düşünce tarzı.
Ya Survivor'dasın. Düşünsene Survivor'dasın. Bir takımdasın. Ee, yani bir yarışmanın içerisindesin. Yarın belki araba kazanacaksın. Her gün yemek yemek zaten arkadaşlarından. Şimdi haz etmesen de sen bir takımla berabersin. O takım arkadaşların sayesinde yemek yiyeceksin, aç kalacaksın, seyahatlere gideceksin. Ama belki araba kazanacaksın. Belki ev kazanacaksın. Olmadı bunlar Survivor'da. Oldu. Daha neler neler oldu. Acayip seyahatler, hayatta görmeyeceğin ülkelere gideceksin. Ve belki de şampiyon olacaksın. Çünkü seni o arkadaşları taşıyacak taşıyacak sona kadar getirecek. Ya düşünsene takımında Almeda gibi bir değer var. Her gün çıkıp bu kadar acayip bir performans görüyorsun. Senin birde sıfır, ikide bir en iyi yaptığın günlerde her gün üçte üç yapıyor bu kadın. Her best of'ta var. Her best of'ta da galip geliyor. Ve sen ona sabah uyanıyorsun, böyle davranıyorsun. Ve bir kişi değilsin, birkaç kişisin. Bunun nedeni nedir sizce? Yani sen takımındaki Messi'ye her gün böyle sakatlat, sakatlamaya falan çalışıyorsun. Takımdan göndermeye çalışıyorsun. Neden? Neden ya? Yani senin takımında bu ve sana faydası var bu insanın. Çünkü insanoğlu kıskanç. Kıskançlığı yenemiyorlar. Kadınlar ayrı kıskanıyor. Kadınlar için de başarılı olduğu için erkekler de bu başımıza fazla bela oldu. Bizim bunun ışığının altında biz eziliyoruz, biz gözükmüyoruz. Star o oldu diyorlar, tamam mı? Tamamen bunun yansıması. Ben birinci nedenin kıskançlık olduğunu düşünüyorum. Başka başka altını sıralarsın. on tane şey sıralarsın onun altına.
Ben direkt şampiyonluk adayı olarak gördüklerini düşünüyorum öncelikle kıskanmanın ötesinde. Yani Yusuf için mesela ben şampiyon olamazsam kim olur? Almeda olur. Bence bunun cevabı Almeda oradaki rakiplerden. Direkt şampiyonluktan hani ev, araba noktasını o anda gözetmiyor, umurunda değil. Şampiyonluğu ben istiyor muyum? İstiyorum. Çok büyük bir adayı kim şampiyonun? Almeda. Bence böyle bakıyorlar. Ve Yusuf'a şöyle bir parantez açacağım. Diyor ya bir anda yemek yapmak takımın Böyle anneliği, bu takımındaki anne o, bu kadın bu takımın yemeklerini yapıyor noktasında bize böyle bir reklam yapılmaya başladı bir anda. Ve yemek yapmak gerçekten hani kaç sezondur izliyoruz ya, kaç sezondur siz bu kadar yemek yapan, söz hakkı olan, istediği gibi dağıtma hakkı olan bir yarışmacı gördünüz? Ben gerçekten hiç görmedim, yaşamadım da yemeği yapanın bu kadar söz hakkı oldu. Ve eğer hani yemek yapan o zaman anne ise en az yemek yapmak kadar bence çok daha meşakkatli ve zor bir görev daha var. Odun toplamak. E Yusuf sen odun toplanırken neredeydin? Bu tartışmada rahatsız olup çekip gittin, hatırlatayım. O zaman o da takımın babası oluyor. Volkanlar topluyorlardı. Toplanır ya ne lafını ettiniz vesaire diyen Yusuf değil miydi? Odun toplamak gerekiyor diye Ayşe ağlanıyordu da e, odun yoksa yemek de yok o zaman dendi. Yusuf kalktı yeter ne odunmuş arkadaşım diye. O zaman odun toplamak bu takımın babalığıdır diye anlatsaydın babalık görevini, yani o kadar o kadar çifte standart ve kendi e, istedikleri şekilde yansıtıyorlar ki hani oyunculuk bile diyemeyeceğim buna, daha ötesiydi.
Bir parantez açmak istiyorum. Bu ismi bence çok rahat söyleyeceksiniz siz. Bir tanım getireceğim. Azınlığın içerisinde kendini de ifade edemeyen bireylerin e, tahakküm kuran çoğunluğun e, çoğunlukla kurduğu ilişkiler neticesinde o grubun içerisinde yer bulduktan sonra e, geçmişe dönüp diğer azınlıklara zulmetmesinden ben çok rahatsızlık duyuyorum. Bunu yapan yarışmacı kim?
Doğuş, Dilşah hepsi yapıyor bence.
Dilşah yapıyor bunu. O kadar rahatsızlık verici bir şey ki. Dilşah, sen burada ma- yani mağdur gibi bir pozisyona düşmüştün. Değil mi? Ağladı, benle dalga geçiyor dedi. Beni rencide ediyor dedi. Bir takım konulara girdi. Biz onu burada çok fazla savunduk. Yalnız kalıyor kız dedik. Kızın bir mağduriyeti var dedik. Hikayesinden gelen mağduriyeti. Yarışmada da dedik e, e, yalnız kalıyor. Çünkü karşısında daha çoğunlukta bir grup vardı. Fakat şimdi Dilşah, sen orada bir takım ilişkiler geliştirdin. Çoğunluğun içerisinde buldun kendini. Aynı zulmü sen yapıyorsun. Bu neye benziyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bir birey var diyelim. Dilşah demiyorum da olayı ben betimliyorum. Bir birey var. Maddi olarak çok sıkıntıda. Dışarıda bekliyor. Mesela diyelim otobüs durağında bekliyor. Bakıyor, üzülüyor, birileri geçiyor. Ben diyor niye böyle garibanlık çekiyorum? Hayatım çok zor vesaire. E, lüks otomobiller geçiyor önünden falan filan. Sonra birden iş tersine dönüyor. Kendini farklı bir pozisyonda buluyor. Sonra kafasını çeviriyor. O otobüs durağındaki kişilere fakirler diyerek dalga geçiyor.
Onlara su sıçratıyor.
Su sıçratıyor bir de. Bak <laughs>
Arabayla, arabayla yanaşarak onlara su sıçratıyor. Çünkü ben artık araba sahibiyim.
bu çok acı bir şey. Bu çok acı bir şey değil mi?
Onları yok sayıyor.
Bence çok acı bir şey bu.
Dişah'ın hikayesi de ya betimledim ben. Benzer bir şey. Dişah, sen mağdur oluyordun. Biz de senin bu mağduriyetinden dolayı üzülüyorduk. Sana pozitif ayrımcılık da yaptık. Fakat sen şimdi mazlumken birden güçlerin yanına geçince niye zalimleşiyorsun? Niye? Niye? Neden? Ve nasıl? Bunların cevabı bende yok. Bende var aslında ama ben de onu şu an rencide etmek istemiyorum. O yüzden Dişah hakkında bana lütfen soru sormayın. Gerçekten <laughs> sormayın. Ben ya, ya istemiyorum konuşmak.
Ben e, bir yarışmacıya daha parmak basmak istiyorum. E, bu tarz görüntülerde ben görünenlerden çok görünmeyenlere de bakarım. Orada görünmeyen çok önemli bir isim var. O da Ayşe Yüksel'dir. E, kendisi Survivor iki bin yirmi beş itibariyle yavru Sema olma noktasında gümbür gümbür ilerliyor.
Tabii.
E, bundan birkaç yıl sonra e, Sema ile ilgili değerlendirmelerimizi de Ayşe üzerinden yapacağız gibi gözüküyor diyorum.
Ama ben Ayşe'nin adada olduğunu düşünmüyorum. Ayşe oyunlara gelip klinikte, yani bence Ayşe'nin klinikte geçirdiği süreler oluyor ve bu olaylar hep Ayşe klinikteyken oluyor. Çünkü Ayşe'yi oyunlarda görüyoruz ama daha önceki pilav olayında da yoktu. Bir de Ayşe'nin sonuçta çok ağır tedavi, de, devam eden bir tedavisi de var. Ben sanmıyorum bütün gününü adada geçirdiğini. Yani onun...
Bütün gününü adada geçirmesinin bir önemi yok. O gün Yiğit Poyraz'a yapılan oylama sonucunda zaten adanın üzerinde ne kadar hakimiyeti olduğu belli etti kendini.
Tamam, hayır, o, okey tabii ki ben zaten bunu sana söylemiştim ama e, orada hani kavgaya karışmayıp arkadan böyle sinsice izliyor diyemem. Orada değil.
Sinsice izliyor demiyorum.
Hani Sema çünkü kameralara görüntü vermeyi sevmiyor diyoruz ya, Ayşe orada değil.
Hayır. Hayır, hayır. Yo yo. O anda ben hayır hayır orada şunu düzelteyim. Ayşe çalıkların arkasından durumu izliyor olarak anlatmadım.
Ha evet.
Yani şu anki bu e, kurulan düzeneğin e, başında
Ha, baş mimarı.
Ya zaten yüzde yüz katılıyorum.
e, yani mimarı onu anlatmaya çalışıyorum yani.
Dilşah sanki böyle e, Ayşe'ye hani Ayşe ada bize emanet rahat ol abla demiş gibi bir hali var Ayşe'nin, ay Dilşah'ın. Hani merak etme sen bize emanet buralar dedi ve a, öyle gitti gibi.
Yani zaten Yiğit Poyraz'ın Yiğit Poyraz'ın çıktığı gün yani Ayşe gelmeseydi öyle bir oylama çıkmazdı oradan zaten.
Evet evet.
Ayşe o grubu tamamen toparladı.
Ben hani e, olaylara girmek istemiyor dedin sandım. Hani böyle tartışma çıktı Ayşe içeri girmek istemiyor gibi.
Yok yok hayır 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 hayır. Nasıl aslında örneklendirmem de Sema üstünden oldu ya çünkü Sema da ama işte girmez ama yönetir.
Ama Sema da girmez ya öyle olaylara hani. Evet ama Ayşe orada değil yani fiziksel olarak.
Tamam. Ee, diyoruz ve efendim e, şimdi isterseniz oyun esnasında e, Pınar'la Batuhan arasında bir tartışma yaşandı. İzliyoruz bakalım neler olmuş o anda.